ParaGöz kanalına hoş geldin kardeşim. Yeni gelen aboneler, sizler de hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. Evet, Borsa İstanbul gün sonu değerlendirmesi yapacağız arkadaşlar. Dünkü videomda arkadaşlar Borsa İstanbul'un Perşembe ve Cuma günü yeniden dönüp yukarı süreceğini tahmin ettiğimi söylemiştim. Oradan yorumlarda dönmezse, gelip yukarı yönlü dönmezse gelip kötü sözler söylerim sana. İşte yok Merkez Bankası kararı açıklanacak, FED kararı açıklanacak. Eğer bu söylediğin olmazsa gelip burada kötü konuşurum falan diyen arkadaşlar da olmuştu. Maalesef böyle yorumlara da maruz kalıyoruz. Yani çıkıp da abi seninle aynı fikirde değilim ben. İşte Merkez Bankası karar açıklayacak, faiz kararı açıklayacak. Ben seninle aynı fikirde değilim. Tam tersi olacak diye de bilirsin. Senin görüşüne ben saygı duyuyorsam senden de benim görüşüme saygı duymanı beklerim kardeşim. Bugün Borsa İstanbul aşağı doğru insanları silkeleyerek indi ve yeniden arkadaşlar yukarıya döndü. Yukarıya yönlü dönlü ne lan? <laughs> Yukarıya yönlü 104 puanlık bir sıçrama yaptı arkadaşlar. Şimdi daha önce bugün gün içinde attığım videoda bir strateji, kendimce bir strateji belirledim. Yani biliyorsunuz arkadaşlar Borsa İstanbul'da hikaye ile ilerliyor işler. Yani bir hikaye oluşturuyorsun kafanda. Bu hikaye üzerinden yol almaya çalışıyorsun. Stratejini öyle uygulamaya çalışıyorsun. Hikaye de yani öngörü. Bir öngörü yapmaya çalışıyorsun. Ben bir önceki videomda size izleyenler varsa anlatmıştım. Şuradaki şu para çıkışının şuradan yukarı doğru yeşil barlar atıyor. Bu uzun uzun barlar arkadaşlar tahtacıların, palanın, para babalarının şeyi yani bu yukarı çıkışı. Bu yukarıdaki çıkışı şuradaki çıkışla da desteklemişlerdi. Şurada tekrar bir yukarı doğru güçlü bir sürüş yapmıştı. Buradaki içeriye para doldurmanın bir çıkışı olacaktı. Yani silkeleyecekti milleti. Burada el değiştirirken kağıtlar bizi burada bir aşağı doğru iyi bir keri silkeleme yaptı. Bayağı hepimize bir panik havası, korku pompaladı ve tekrar akabinde ikinci bir silkeleme yaptı. Bir önceki videomda şöyle demiştim. Şuradaki uzun barın karşılığı tam ters orantıda şu kırmızı aşağı çekilme olabilir mi demiştim. Yani bu parayı adam içeriye koydu, kağıda çevirdi şurada da. Şimdi şuranın yükselişi adam parayı geri çekecek değil mi? Alacak, herkesi silkeleyecek. Şu olabilir mi dedim. Yani şu yeşil barların karşılığı şu aşağı dökülüş, parasının bir miktarını, şuradaki miktarını geri çekip şu aşağıdaki uzun barında Karşılığının bu aşağı dibe doğru gelen ikinci korku inişi, çakılışı olabilir mi diye söylemiştim. Böyle tahmin ediyorum dedim. Yani adam burada 400 puanlık bir şey para basmış içeriye. Burada da aynı keza bayağı büyük bir miktarda yukarı doğru para girişi yapmış. Şu girişi şuradan çıktı geri. Paniğe yarattı ve hala içeride şu kadar miktarda parası duruyor. Tonla yani. Ama bu da tam tersi bir hareketle buradan doldurduğu parayı da buradan boşalttığını düşünürsek dedim. Buralardan bir yerden de geri dönebileceğini düşünüyorum. Buna nazaran da Perşembe ve Cuma günü dedim Borsa İstanbul'un yukarı yönlü hareket edeceğini düşünüyorum arkadaşlar dedim. Yok, hatta göstereyim size şurada videoyu da şey yapmıştım. Hazırlamıştım arkadaşlar. Şu. Pardon, şu.
Yarın BIST 100'ün yani Borsa İstanbul'un genel tablosunda palonun yukarı doğru süreceğini düşünüyorum. Yani Perşembe ve Cuma günü.
Evet, gördüğünüz gibi Perşembe ve Cuma günü yukarı süreceğini düşünüyorum derken ben arkadaşlar şuradaki para dengesine bakarak söyledim. Yani öyle kafadan sallamadım. Yani olaylara bir hikaye oluşturursun. Borsa İstanbul'da bu yaygın kullanılan bir stratejidir yani hikaye oluşturmak. Yani geleceği tahmin etmeye çalışmak işte grafikler üzerinden falan. Ben de böyle bir yorumda bulundum. Yani yapmayın, kötü söz kullanmayın lütfen. Beni üzmeyin ya. Neyse, Borsa İstanbul güzel bir sıçrayış yaptı arkadaşlar. Perşembe günü itibariyle. Yarın Cuma günü de yukarı gideceğini düşünüyorum. Gitmeye de bilir. Hani gitmese ne olacak? Gelip de buraya senin tahminin çıkmadı. Ya ben sana <laughs> senin paranla gelip de burada şey yapmıyorum kardeşim. Ben burada kendi borsada yatırımcıyım kendim. Kendi fikirlerimi şey yapıyorum. Beğenirsin, beğenmezsin. Beğenmezsen izlemeyebilirsin. İzlemek zorunda değilsin beni. Benim yorumlarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut demiyorum. O yüzden herkes kendi parasından sorumludur. Herkesin parası kendi hakimiyeti altındadır. Kendiniz paranızı kendiniz değerlendirin. Burada ben kendim grafiklere falan bakarak, piyasayı kontrol ederek tahminimi söylüyorum. Ben kendi tahminime göre de hareket ediyorum. Çünkü benim kendim de borsada yatırımcıyım. O yüzden insanlara fikrimi söylüyorum. Yarın da tahminimde biraz daha yukarı yönlü, yani şu sat sinyalini kırabileceğini söylemiştim. Perşembe ve Cuma günü sat sinyalini kırabileceğini söylemiştim. Kıracağını da düşünüyorum. Kırmaya da bilir.
Kendi bilir. Yani Pala'nın ne yapacağını kestiremeyiz. Şimdi buradan geri dolduracak o kadar parayı diye söyledik ama şuradan hani şu kadarlık bir kısmını doldurup hani kısmını doldurup aha kopuyoruz yukarı doğru falan diye millet tekrar parasını yatırırken tekrar bir oyun daha yapıp biraz daha aşağı çekme ihtimali de var. İhtimaller arasında bu da var yani. Mesela şu anda aha çok iyi bir barla yukarı doğru gidiyor derken aşağı doğru tekrar bir oyunda yapabilirler yani. Bu silkelemedir. Ama dediğim gibi Cuma gününü şuradan şeyden kapatacağını düşünüyorum. Canım öyle istiyor, gönlüm öyle istiyor. İnşallah böyle olur. Bizim de hep birlikte yüzümüz güler. <laughs> Bu yani. Değerlendirmeleri izleyin. Stratejinizi kendinize göre ayarlayın. Kendi paranızı başka insanların, başka YouTube kanallarını da izliyorsunuzdur muhtemelen. Ben de izliyorum. Sürü psikolojisini, yani insanların genelde ne düşündüğünü anlayabilmek için başka kanallarda izliyorum. Ama hiç kimsenin dediğini yapmıyorum. Kendi stratejime göre paramı değerlendiriyorum. Çünkü orada oynayan adam da yeri geliyor, gün geliyor, zarar ediyor, kâra çıkıyor, zarara gidiyor, kâra çıkıyor. Herkesin parasının risk algısı kendisine göredir. Herkes kendi yönetimini, kendi risk yönetimini kendisi yapmalı arkadaşlar. <clears throat> Hemen küçük bir şeyle de Kale Seramiğe bakıyorduk. Onu da bir şey yapayım. Bu arada ışık biraz yetersiz. Kusura bakmayın, akşam oluyor. Şuradan Kale Seramiğe de bir göz atalım. Nerede? Kale Seramik, Kale Seramik burada. Kale Seramiğimiz. <laughs> Evet. Daha önce Kale Seramik'te söylemiştim. Gap boşluklarına inme ihtimali var arkadaşlar demiştim. Şuradaki gap boşluğunu bahsediyorum. Çok büyük bir gap boşluğu gerçekten. Eğer o gap boşluğunu aşağı kırarsa bir tane daha var gap boşluğu demiştim aşağıda. Onu da fiyatını şurada fiyatlamıştım zaten. 87.15 biri <clears throat> gap boşluğunun doldurması için 87.15'e inmesi gerekiyordu. 87.15'e kadar indi. Hatta bir şey daha aşağısına inip tekrar geri burada yukarı doğru kırdı. Ama şu 87.15 çizgisini yukarı kırmış daha değil. Yani aşağı doğru mum ucu duruyor hala. Çizgiden tamamen kopup yukarı doğru yön almadı. Yani hala 79.40'a yönelme riski de var arkadaşlar. Ama buradan yukarıya doğru kırıp giderse ki yarın muhtemelen benim kendi şahsi tahminim bu. Yukarı doğru sürerse Borsa İstanbul, Kale Seramiğimiz de bir miktar yukarı doğru sürüp yüzümüzü güldürebilir diye tahmin ediyorum. İnşallah böyle olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. O zamana kadar kendine iyi bak.